Bir Kamera Bir Hayat kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Bugün günlük vlogumuzu yapıyoruz. O gün vlogumuzun içinde ne var?
Arkana dikkat et ama.
Bugün bir baskın atmamız var.
Dibimize girme ama. Baskın atıyoruz.
Sabah
Hem de
Abi çok hızlı yürüyorsunuz ya.
erkenden kalktık. Sabah saat kaç?
yandan da çekebilirsin.
Saat 9'da kalktık biz. Şu an saat 10.30 olmuş, farkında mısın?
Aynen.
Bizim Joker'i tanıyan tanır. <laughs> Bir baskın yapacağız ona.
Evet.
Onu da videoyu çevirelim dedik. Oraya daldım gittim demin ne olduysa. Bu şekilde işte. Eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, bildirim çanlarını açıp yorum yapmayı unutmayın ki daha fazla videolar gelsin. Bundan bir önceki video hepinize çok teşekkür ederim. Çok iyi ilgi çekmiş bak kanka.
Evet. O güzeldi.
Benim ilk defa bir vlogum bu kadar ilgi çekmiş.
<laughs> Harbi ama.
Onu gördüm.
Tuta tuta o video mu tuttu be kardeşim?
Yani <laughs> oğlum orada da yaptığımız bir şey yok daha, öyle rastgele yaptığımız bir şey. Her neyse arkadaşlar, kaydı burada bitiriyoruz. Yemek yemedik, arabaya bineceğiz. Az bir de sakinleştirelim. Tekrardan geleceğiz. Kapat. Oba. Genco.
Gencolar nasılsınız?
Ekip bugün tam. Şimdi diğerinin yanına gidiyoruz. Demin dediğim gibi. Otogara gelmiş bulunmaktayız. Ha böyle birazcık daha böyle video çekelim dedik.
<laughs> 10 numara 5 yıldız.
Neredesin lan Polat?
Buradayım.
Sen tam önden gidebilirsin.
Aga be. Gel lan buraya.
Kanka ama nedenini biliyorsun. Yani artık biz tamam birkaç videomuzda elimize sigarayla falan çıkınca harbiden artık etik falan durmamaya başladı. Sigarayı kamera arkasına bıraktık ya, ondan dolayı. <laughs>
Ekipmanları büyütüyoruz.
Bu ara ekipmanlar büyüyor.
İki tane ikinci tripodumuz oldu.
Ve şöyle bir şey de var. Ses kaydımız da artık çok şahane olacak, haberiniz olsun.
Evet.
Yaka mikrofonları da geliyor. Aa, oğlum belirli sıkıntılar vardı biliyorsun ya, kurtardık ya onları. Bastık yine, farkında mısın ya?
Bastık yine.
<laughs> Ve şimdi şunu söyleyeyim. Bir kamera bir hayat ailesi. Yıllardır beklediğiniz Kasım ayının kayıtları bayramda başlıyor, haberiniz olsun.
Evet.
<laughs>
Kurban Bayramı'ndan sonra kayıtlar başlıyor.
Ve bu sefer böyle fotoğraflı motoraflı olmayacak arkadaşlar.
Klip.
Birebir klipli olacak bu Kasım ayı şarkısı. Yani ama şöyle bir sıkıntı olacak arkadaşlar tabi. Burada birazcık söyleyeceksiniz bana ama bu kanala değil de müzik kanalına gidecek.
Evet. O yüzden
Maalesef. O yüzden bu videonun altındaki açıklamadaki linke tıklayıp müzik kanalına abone oluyorsunuz. <laughs>
diğer kanala gidin. Bu kanal şey oluyor. Buraya sadece vloglar atılıyor.
Ya aga, burası sadece vlog ya. Şimdi hepsini birlikte tutmak istemiyorum. Yani oğlum şöyle düşün.
Bizim normal vlog kanalımız var. Vlog kanalı dışında müzik kanalımız var. Onun üstüne şahsen benim yaptığım çocuklar için kurduğum bir YouTube kanalı. O da Minecraft falan çekip oynuyoruz orada. Haberiniz olsun.
Ne?
İkisinin de linklerini aşağıya bırakıyorum.
Alırız dedim ya.
Aşağıdaki linklerden gelebilirsiniz.
Görüşürüz.
Hop, hop, hop.
Oo. Yine beraberiz, yine sizlerleyiz.
Güzel bir geçiş. Abi yine beraber yine sizlerle.
Evet.
Şuradan kapat, şuradan kapat, şuradan kapat. Bir şey olmaz. Abi şu an size yemin ediyorum bak. Saat şu an kaç? 10, 11'e geliyor. Saat 9'da bir kalktık.
Evet.
Biz kendimizi hala gelemedik. Ufak tefek simit atıştırdık da kanka yok yani.
Harbi ufak bir atıştırma yaptık.
Sırf yani gidince başlayacağız oğlum.
Şimdi gidince asıl serüveni orada.
Her neyse hadi gel peşimize. Ama önden.
Haydi gidiyoruz.
<laughs>
Şimdi önden. Evet arkadaşlar.
Şimdi abi birdenbire baskın muhabbeti nasıl çıktı? Baskın ne böyle kışkırtma tarzı bir şey değil.
Biraz yavaş gidiyorum. Evet.
Baskının amacı bizim Yusuf geçmiş olsun dileklerinizi bekliyor arkadaşlar. Hastanede yattı bir gün.
Evet.
Yani meraktan gidiyoruz. Şöyle gel, şöyle gel.
Yani söyle.
Polat. <laughs> Göster.
Bir de bu çıktı ya. Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Oğlum.
Uzak kumanda.
Kaç? Oğlum normalde yanlış bak, başka başka yollara girdik, farkında mısın?
Arkadaşlar o bisikletçiler ne
Ya oğlum onda değilim ben. Ya anlamadığım kadar her yer kapalı şu an arkadaş. Her yeri kapatmışlar. Ve bindiğimiz arabanın Allah belasını versin. Bir demek acayip sarstı. Ben böyle bir şey görmedim.
abi Allah belasını.
<laughs> Polat. Oğlum kedi özel harekat dedim böyle olur. Her yerimiz kedi oldu lan.
Gençler köyü hatırlayan var.
Her yerimiz kedi oldu oğlum.
En güzel kedi özel hareket.
Kedi pö. Takımımızı kurmuş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, biz şu anda
Asubay başçavuş pö. Kedi pö. <laughs> Teğmen pö, kedi pö.
Oğlum sigara içerken video mu çekiyor?
Bu ne ya?
Kanala atma abi.
Sensörleriz onu sen. Evet. Arkadaşlar. Durağımıza var. Durağımıza diyorum bak işte.
biz geldik en güzel.
Geldik 19 Mayıs'a. Bizim çocuğun yanına. Ama bak yarım saat 45 dakika geleceğimiz yolu 1-1,5 saate falan geldik. Çok hızlı yürüyorsun.
Evet.
1-1,5 saate geldik. Sırf niye?
Sırf bugün şey varmış herhalde, etkinlik gibi bir şey varmış. Bisikletliler bir kavşağı, bir durağı, bir yol kısmını tamamen kapatmış ve şu an yolda bir tane bile yok.
Bisikletçiler için.
Kimse yok yani, şu an bisiklet süren yok. Onlar yüzünden sinir olduk. Arabada birazcık sıkıntı, stres, o bu şu derken sakin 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 Allah'ın izniyle geldik. Şimdi birazcık
Araba geliyor.
Aynen.
böyle bir 15 dakikalık 20 dakikalık bir yürüme mesafemiz var. 15-20 dakika aynen dediğim gibi yürüyeceğiz. Ondan sonra zaten belirli bir kısımlarda çekeriz. Şu an bir yola çıkalım. Şu an fazla konuşacak bir şey bulamıyorum. Kafam hala sinir içinde. Yani o adamların sinirindeyim abi. Yol bomboş şu an. Bak bisikletçiler için kapattılar normalde. Bir tane bile insan yok.
Saatte bir tane geçiyor zaten.
Bak çocuğun dediği gibi, bizim kameraman Enes'in dediği gibi saatte bir tane geçiyor abi. Bir tane geçince de
Evet.
insan ister istemez delleniyor. Abi yapacak bir şey yok. Geleceğimiz şansa ben yani.
<laughs> Böyle günün.
Ne diyeyim başka ya? Abi normalde yok, o kadar da değil oğlum, o kadar da değil.
Bisikletçilerin de Allah belasını versin buradan, onu diyorum ben. Ama abi çok gereksiz bir şey yani.
Tamam, gereksiz bir şey. Benim için şahsen bana da gereksiz bir şey oğlum.
Şimdi şimdi sahil varken sen niye gidip ana yolu kapatıyorsun?
Ha bak orası da doğru. Bak ha bak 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 o muhabbete dönelim. Al bak aşağıda sahil yolu var. Sahili kapatsan ana yolu niye kapatırsın? Az 2 dakika şunu tutar mısın?
Abi.
Ha, sponsorlar değil bu arada, yanlış anlamayın.
Değil. Harbiden değil.
<laughs>
Bir iki dakika döneceğim. Sen sağa sola manzarayı çek, ben bir dua edeyim kanka.
Burası yakın bir zamanda yapıldı. Peyzaj çalışması falan.
Ama çok güzel oldu ya buralarda.
Asfalt da yapılmış gördüğünüz gibi. Daha önceki videolardan belki hatırlarsınız. Burası böyle değildi. Evet, gösteriyoruz.
Evet. Duamızı da ettiğimize göre.
Evet, mezarlık da vardı yolun üstünde.
Şöyle geçelim. Mezarlıkları fazla çekmeyelim kanka.
Evet.
Normalde şeydir.
Yani biz zaten sıkıntı yok.
He bak. Dön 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 dön.
En son sahilden konuşuyorduk.
Arkadaşlar sahilden konuşmayı bırak şimdi. Yeni bir video şeyi var aklımda. Yine burada olacak. Eğer istiyorsanız açıklama kısmına diyordum az daha yine. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Bir tane de şey atacağım. Ne derler ona lan?
Enes Bey, şunu da tutabilir misiniz?
Bir şey derlerdi ya. Ne derler? Şuna tıkla, bunu yap. Bunu yapmak için buna tıkla.
Anladım.
Anket anket. Anket yapacağım. Burada bir tane yer var. Issız bucaksız.
Hmm.
Gece oranın videosunu çekmemizi istiyorsanız yani size kalmış.
Evet, kameraman yok o videoda.
Beğeniniz ya beğeniye bağlı birazcık. Beğeniniz ne kadar fazla olursa o kadar iyi olur. Ama ben dediğim gibi bu şey kısmına yazacağım zaten.
Tabii abi.
Şu şekilde şuraya gidelim mi gitmeyelim mi, buranın videosunu çekelim mi diye yazacağım.
Yani takipte kalın diyelim arkadaşlar. Çok güzel yani, geç oldu ama güzel bir patlama yaşayacağız dediydik. İnşallah yapacağız.
İnşallah abi.
Her neyse arkadaşlar, yolumuza devam edelim. Belli bir süre sonra tekrardan kayda gireriz.
Görüşürüz.
Hop.
Evet.
Evet. Geldik beyler. Beyler, bayanlar.
Geldik. Beyler, bayanlar.
Abi. Şimdi biz günlük vlog çekiyoruz ya kanka. Vlogumuzun içinde ne olacak ben merak ediyorum. Şu an sadece yürüye yürüye çektik ha.
Ya şu an Samsun'dan yola çıktık.
Farkında mısın? <laughs>
Yusuf'un oturduğu kuyuya geldik. Kırpa kırpa, yani kırpa kırpa demeyelim. Kesik kesik vlog şeklinde ilerledik.
Yani
Artık Yusuf'la buluştuğumuzda bir şeyler düşünürüz diye düşünüyorum.
bir şeyler yaparız herhalde. Yani bir şeyler düşünüyoruz, düşünmüyoruz değil.
Yusuf abi de iyiyse belki sahil.
Ha, şu an hava şartı, evet.
Ki zaten bir baskın olacak şimdi, neredeyse şey olacak da. Hava şartları yani ideal durumda şu an, bilmiyorum da.
Hava kötü değil.
Hava biraz naneli.
Baba onu bunu bırakın da. Şehirden köye geldim ya. Lan ne kadar rahatladım ya.
Abi şu an şu ortamı, şu atmosferi öyle bir özlemişim ki.
Kameradan çok şey olmaz ama.
Siz ya yaşamak lazım abi.
En son yeni yıldan önce geldiydim.
Yaşamak lazım burada. Buraya en son zaten soru cevap videosunu çekmeye geldik.
Tekrar. Evet. Ve köyde özel harekatı yaşadık.
Zaten soru <laughs> cevapta kedi özel harekat olduk.
Abi o günü hatırlatma abi.
Videoyu çektik.
Harbiden.
Bir ton şeylerle uğraştık abi, o neydi? Ve ertesi günü zaten, gecesi daha doğrusu, ertesi günü de değil. Bir sürü sıkıntılar yaşadık.
Doğru.
O köye burada iş. O köy bu köy kanka.
İşte o köy bu köy arkadaşlar. O meşhur gece burada yaşandı.
Ama abi bak, normal soru cevap yaptık ama harbi öyle bir şey, öyle kötü bir köy değil arkadaşlar, böyle cinli, cinli perili köylerden falan değil burası.
Ya tabii ki de. Aman abi.
Yani onlara bakmayın. Yani nadiren nadiren
Daha kötüleri var.
Daha kötüleri var.
böyle bir iki tane varsa vardır.
Ya istisna olur.
O da yoktur bence, bilmiyorum. Bayağı ilerle, bayağı tepelerine çıkmak lazım
Yani
Abi yalnız
buranın.
istisna olur.
kedi vakası sadece Engiz'de mi oldu? Samsun merkezde de olmadı mı?
Samsun merkezde oldu oğlum, o da
Evet.
<laughs>
Samsun merkezde kameramanın aklı gitti.
senin yüzüne oldu zaten. <laughs> Çekeceğiz çekeceğiz. Sen rahat ol. Hoş geldin pisi.
Abi şey adam... Ne küfür ettiydim.
Öylesine şakasına şey yapalım dedik. Shorts çıkartalım dedik arkadaşlar o sıra. Aa siz BKBH şey falan değil misiniz falan diyordu bu.
Şimdi çöpten fırlıyor da ikinci bir vaka ne güzel olur.
<laughs> Ne biçim olur. Hatır bak, o video da izlendi. Bu bize geliyor. Şaka amaçlı çektiğimiz ve ciddiye döndü. Aa abi diyor. Siz Salih abiyle Polat abi değil misiniz? Fotoğraf çekinebilir miyiz ya? Kurguyu kes. <laughs> Kafamıza göre bir şeyler yapıyoruz.
Kurguya bak ya.
O kurgunun peşine kedi özel harekata dönüyoruz ya.
Kedi özel harekat da iyiydi.
Abi yok cidden makaraydı o gün ya.
Evet.
Abi ama dediğim gibi Abi şehirdense köy hayatı daha güzel gibime geliyor.
Ya ben de öyle ya. Şehirde ya şimdi sürekli büyük şehirlerde yaşamaya alıştığımız için
Şey
burası bize farklı geliyor ama buranın atmosferi de inan şehirde yok be. Ya yok abi.
yok abi yok. Vallahi yok da aklıma şey geldi.
He.
Neydi lan o filmin adı? Kadın şehirden çıkıyor. Şirkette çalışıyordu logo tasarlamaya. Logonun sadece bir kenarını toparlamak için saat 5'te kadını kaldırıyorlardı ya.
He.
Sadece şu yazıyı birazcık daha şuraya alalım diyor.
Harbiden.
Karı bir <laughs> bayağı sövüyordu da filmde. Sövüyor sövüyor. Ben köy hayatına geçiyorum diyor. Köye bir geliyor. Başına gelmedik kalmıyor.
Başına gelmedi yani.
Akrep sokuyor onun peşine.
Ya
Neydi? Boğa teknikliyor. Elektrik çarpıyor var ya, neydi?
tabii tabii.
O gidiyor. <laughs> Başka biri geliyor. Ne yapacağım burada? Niye geldim buraya? Köy hayatı yaşayacağım diyor, tamam mı? He yaşarsın yaşar diyor.
Yaşarsın yaşar.
Kol sargıda boyun şeyde devam ediyor.
Aynen.
<laughs> Abi <coughs> çok şey ya.
Ya şimdi böyle illaki bizi büyük şehirlerde izleyenler de var.
<coughs>
Hani İstanbul olsun, Ankara olsun, İzmir olsun.
Vietnam'dan izleniyoruz oğlum. Daha ne istiyorsunuz?
Şimdi biz Samsun'un merkezindeyiz. Doğma büyüme. Samsun da bir nevi büyük şehir. İstanbul olsun, Ankara, İzmir çoğuna gittim. Ya inanın büyük şehirlerde harbi sıkıldım. Yani bakın şu atmosfer, hani şu çok güzel bir ortam.
Sıkıyor sıkıyor. Köy atmosferi başka.
Yani huzur alıyorum.
Yani köydeki o bok kokusu.
<laughs>
Bak ya bak. Ama sana eminim o bile araba egzoz kokusundan daha da güzel.
Ama cidden bak şu an bu tezek kokusu bile şehire bin basıyor ya, bilmiyorum.
Abi cidden ya.
Ben huzurluyum şu an. Burası harbi 10 numara.
Şehrin zaten değişik değişik sıkıntıları da oluyor abi. Gelirken sıkıntısını çektik.
Ha, gelirken sıkıntı çektik.
Hala ben onun şeyindeyim biliyor musun? Sinirindeyim. Ya abi koca ana yolu bisiklet.
Abi bisiklet yarışı için ana yol kapatılır mı ya?
Abi Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Ya böyle bir saçmalık mı olur ya?
Vallahi Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Ya tamam başka yolu ver.
Şunu versen ya, sen rahat edemedin bununla. Ver bunu bana, ben de duysun.
Bu arada video kaç dakika oldu?
<laughs> Olsun, sıkıntı yok.
Abi video tam 5 dakika.
Oo.
5 dakika olsun oğlum, zaten montaj falan yapmayayım. Direkt ekleyeceğim, konuşuyoruz ya.
Ha.
Muhabbet sohbet sarar, izlenir yani.
Valla olan sana olacak, montajı sen yapma. Benlik sıkıntı yok.
Yani <laughs> her neyse arkadaşlar.
İsterse 100 dakika olsun.
Abi böyle birazcık daha yürüdükten sonra eve varıyoruz. Evin kapısındayken baskın anını çekeceğiz.
Aynen.
Şimdi kapatıyoruz. Geleceğiz birazdan.
Aa markete indi market.
Baba.
Umut oğlum o ya.
Umut oğlum.
Ha, Umut'tan bir şey olmaz.
Baskın atacağız dedik. Baskın atacağız dedik. Çöpün arkasına sığındık. Bu ne oğlum?
Umut değil mi oğlum o? Umut.
Abi bu ne?
Umutsa tamam gidelim.
Her neyse al bunu. Çek. Koş benimle birlikte ama. Sen bunu tutacaksın kanka, o benimle birlikte koşacak.
Az dur eve girdi dur.
Tamam girsin oğlum.
Herhalde haber verecek.
Koş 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 koş.
Salihler geldi diyecek.
Koş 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 koş. Oğlum baskın inşallah güzel olur.
Görmedi. Oğlum bu hala görmüyor. Gördü gördü. Aa aşağıda gördü. Aman çıkar. Tamam.
Baskın basanındır aslanım. Lan. Aa, ısırma ısırma ısırma.
I don't wanna see it, I don't wanna know. I don't wanna be the one you won't let go. I don't wanna see it, I don't wanna know. I don't wanna be the one you won't let go.
İyileştin mi?
İyiyiz baba.
Al yaptığına bakar mısın?
Oğlum çek şunu çek.
Deriden koparttı resmen ya. Oğlum dur telif yiyeceğiz, kapat ya.
Üstündeki
Boru diyor ya. Orası kayıtta, burası kayıtta.
Evet, iki kayıt.
Evet arkadaşlar, BKBH bir kamera bir hayat ekibi tam takır <laughs> burada. Döndür bakalım. <laughs> Az sistem artık bu şekilde. Sen de oradan döndür.
Evet, iki kamerayla sizlerleyiz.
<laughs> İki kamerayla açı açı.
Yeni tripod.
Ya bir yer, bir taraftaki kamera şey.
Ay montajı da bu yapacak, ne kadar zor.
Çok zor. Bir tarafta şöyle anlatayım. Bu aralara girecek videolar.
Evet.
Zaten ana kamera zaten direkt karşımızda. Yani aga günlük vlog dedik. <coughs> Kardeşimize baskın dedik.
Adam hasta tabii, hala
Adam öldü amına koyayım. Biz ne yapacağız?
iyileşemedi.
<coughs> Adam ölüyor.
Adam öldü.
Kardeşim bak şimdi.
Gel kendime gel.
Hastalığını ben biliyorum.
Kendime gel.
Videoda söylemedim. Kendisi söylemek isterse söyler.
Kendime gel.
Yani sözü buna bırakıyorum. Ne demek istiyorsan konuş.
Kendime geldim. Söylemiyorum. Kendime geldim.
<laughs> Kendime gelin.
Kendine gel.
Konuşabilirsin. Nasıl hissediyorsun?
Oğlum bir sürü kamera var. Nasıl istedik işte.
Oraya selam. Buraya selam.
Biraz hastayız daha baba. Hastayız. Oğlum şöyle bakmayın lan, biz hastanelerde yattık ha. Hastanelerde süründük ha.
Evet.
Ya hastanelerde harbi süründü.
Hastanede harbi süründü çocuk.
Ya.
Oğlum parfüm kokusu çok güzel.
Yapışacağım birazdan boynuna.
Dur oğlum.
Yaktım adresiniz.
Ya abi işte dedik ya, kaç ayın üstüne atıyoruz bu videoyu?
Ulan ne güzel yapmışlar lan tarlayı.
En son ne zaman çektiydik hatırlamıyorum ya.
En son videomuzu attıydık vlog.
Birkaç hafta, 2 veya 3 hafta falan oldu herhalde.
Çok iyi tarla.
Evet.
Herhalde bilmiyorum çünkü cidden bilmiyorum.
Bence çok da güzel izlendi ha.
Yok oğlum, çok ilgi çekti.
Ortalama yani.
2-3 haftanın üstüne tekrardan bir video çektik. <laughs> İşte o videoda bu.
Evet.
Bu videoda inşallah daha güzel olacak ama tabi eziyetlerin hepsini ben çekeceğim. Çünkü bu videonun montajı var, şusu var, busu var.
O zaman şöyle yapıyoruz.
Aha.
Kamera 1'in montajını Mojo. Kamera 2'nin montajını Joker.
Mojo ne oğlum? <clears throat> İkisi de bana gelecek kanka.
İkisi de sana geliyor.
Çünkü niye biliyor musun? Oradan aralara girecek videolar çıkacak.
Ha, doğru.
Oradan ana video. <laughs> Yani abi
Daha güzel bir kesitlerle sizlerle.
Azıcık daha giderseniz Eray abinin arabasına çarpacaksınız.
arkadaşlar şu an ciddi manada söylüyorum. Şu an elimizden geldiği kadar en iyi şekilde performans vermeye çalıştık.
Çapraz dur, çapraz dur.
Yavaş yavaş sistemleri geliştirdik.
Evet.
Sizler sayesinde yaptık bunu da.
Evet.
Yani nereden baksan yani kaçtık? 50 ile başladık biz bu duruma.
Harbiden ya.
Kısa sürede
700 olduk neredeyse.
Neredeyse 700'e ulaştık ya.
neredeyse 700'e kadar geldik ciddi manada.
Zaten tüm videoyu, tüm aboneyi en sonki videoda aldım.
En sonki video harbiden çok iyi patladı. İnşallah bu videoda çok fazla ilgiye girer.
655 aboneyiz. Benim bildiğim kadarıyla.
600 şu an evet 655'teyiz kanka. Ama şimdi bak bir yandan şöyle düşün. Daha yeni bir piyasaya çıkmış. Yeni bir piyasaya çıkmış kanala göre çok iyi ilerliyor şu an bizimki.
Yani. Evet. Bu arada sözünü unutma.
Yani hepinize
O meşhur park burasıydı değil mi?
Evet.
salıncağın sallandığımı burasıydı.
Evet. O meşhur park burasıydı bu arada.
Evet. Oranın hikayesini fazla bir ara anlattık da fazla şey yapma döndük. Her neyse ne diyorduk? Yani cidden bütün abonelerimize içtenlikle teşekkür ediyoruz.
Tanıyor musun?
İyi ki varsınız.
Evet, teşekkürler tekrar.
Sizlerle birlikte dediğim gibi yepyeni bir aile kurmaya çalışıyoruz. <laughs> Bu ara bak videonun içinde var, tekrardan hatırlatıyorum. Hatırlatıyorum.
<laughs> Güzel. İşte bunlar
Konuşamıyorum.
Siyah adresiniz bas kekeli
güzel.
<laughs> Dur oğlum tamam dur.
çepi 5.
Burada bir tane daha video çıkacak.
Evet.
Ama gece saatlerinde. Yani de ilk başta dediğim gibi böyle paranormal video tarzı çıkacak bu.
Hoş. Oğlum harbi güzel yermiş lan benim asker eğlencesinin olduğu.
Evet.
Paranormal videomuz çıkacak. İşte bir şeyler deneyeceğiz.
Kamera 2 etrafı göster. Sen bizde kal, sen bizde kal.
Yani hayırlısı olsun.
Kamera 2 diyorum.
Sen etrafı şey yap, döndür. Veya hatta bir etrafımızda bir dön istiyorsan.
Sen etrafı çoğunlukla olan ya.
Oğlum. Güzel azıcık şöyle dışarıdan bakış atabiliriz
Abi
Evet.
hadi. Devam edin,
tamam.
Kamera
ben geldim.
La gelsene buraya.
2 Yusuf'la git.
Kamera 2.
Oğlum adam asker eğlencesini yapacağı yeri gösteriyor. Gitsin, biz buradayız.
<coughs> Oğlum her yeri göstermeyin lan.
Evet.
<coughs> Her neyse arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
İşte.
Yani benim diyeceğim şu an bitmedi oğlum zaten.
Dur abi, video bitmedi sen.
Devamı gelecek.
Oğlum dur, onu en son dersin.
Giriş.
Yani arkadaşlar videoyu beğenirseniz cidden çok büyük destek olmuş olursunuz. Aşağı doğru sahile buradan gidiliyordu değil mi lan kumsala? Hadi o zaman.
Evet.
Evet bak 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 çek orayı, çek orayı, orayı çek.
Aha.
Adam top gördü mü duramıyor ya. Adam top gördü mü duramıyor. Bak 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 ver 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 ver. Ronaldo, Ronaldo bir imza alabilir miyiz? Ronaldo bir imza alabilir miyiz size? <laughs> Bu çocuk top manyağı. Her neyse, kameraman neredesin oğlum bak.
At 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 at.
Çocuklarla eğlence. Sen buraya gelsene.
Şimdi orta koş, ben çekiyorum burayı.
Gel Yusuf.
Hadi gel.
<laughs> Gel, ben de katıldım.
Gel oğlum gel.
Ah be.
Gel gel gel.
Oo. <laughs> Aa, aldı aldı bizimki. Lan!
Gözlük düştü.
Düştü sen de. Gel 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 gel. Oho, oynuyor oynuyor bizimki. Gel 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 gel. Tamam hadi bırak bırak tamam yeter.
Çok iyi oldu ya.
Oğlum ben
Dur be, yaşlandım mı ya?
nefes alamıyorum.
Daha ne yaşlanması, dur. Aha orada iki koştum diye hemen nefes nefese mi kaldı?
Harbi nefesim gitti. Abi arada bir böyle şeyler olur bizde. <laughs> Ver bakayım. Şimdi Yusuf tamam lan. Seni izlerken ben yoruldum.
Hadi, hadi eğlenceler beyler.
Yusuf hadi. Dur dur. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sizlere bıraktık sözü.
Söz sizde.
Bir kamera bir hayata abone olun.
Deyin gençler.
<laughs>
Aynen. Deyin hadi. Deyin üşenmeyin, korkmayın.
Değil mi? Bir şey olmaz ya.
Hadi.
Ben de mi muayenede büyüdüm hadi.
Bir kamera bir hayat. Yakına gel.
<coughs> Aynen öyle.
Yakınlaş. Her neyse. Gençler teşekkür ederiz. Evet.
Hadi iyi eğlenceler.
Eğlenceler size. Hadi bay bay. Bakalım. Ana kamera. Bu da kayıtta. Birini bana ver.
Ya kendin bulacaksın.
Fight Club. <laughs>
Az bir saniye, az bir saniye. Az.
Seni seçtim Pikachu. Gel buraya, kameranın karşısına gel. Ya. Oğlum değişik değişik hareketler yapmaya başladık biz.
Yürü lan.
Oğlum 2v1 ne lan? Onu at, onu çıkar oğlum.
Olmaz mı? Yani abi.
Asıl. Ne yapıyoruz lan biz şu an?
Ne bileyim oğlum. Hadi
<laughs> Video kaydı durduktan sonra ben kamera değişimi yaptım. Şu an hepimiz ilginç.
Kamera 1 ve kamera 2.
<laughs> Abi azıcık da biz videodan çıkalım, bunlar girsin dedik. Yusuf Bey, rica etsek bir döner misiniz buraya?
Neden?
Neden?
Şimdi
Ya bu deniyor mu ya?
Ben kadar ya.
Abi.
Onu koyarız oraya güzel.
Baba bu ara çok güzel klip çekebilirmişiz ha. Bir kameraman diğer taraftan işi uğraşma derdinde, bir taraftan ben, bunlar hala eğlence derdinde ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ramazan çözüyor. Oradan gelsene. Mal.
<coughs>
Başma.
Abi gel, kameraman kameramanla konuşuyor. Babuş bunlar ne?
Sensin. La abi.
Bunlar <laughs>
Sensin.
Cızo vızo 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 vızo. <laughs> Ne diyorum ben oğlum, kafayı yedirdiler ya. Abi bunlar ne yapıyor?
Birader ya.
Abi çok ilginç video oldu cidden ha.
Survivor mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Aha video fikri. <laughs> Oğlum. <laughs> Adam drift attı.
Kokuyor.
Abi.
Az bir yıkayalım mı? Uçmuş. Ma. Bu gaza geldi.
Bak işte bak. Hadi konuş, ne istiyorsun? Ne bak? Limana doğru gidiyoruz şu an.
Ha? Limana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü gemileri görmem lazım.
Gemileri gör. Adam gemisiz kaldı kaç aydır.
Gemiler bedali.
Abi. Ova. Atla. Dağa tırmandık geldik baba.
La oğlum çık.
<laughs> Koş.
La öyle daha çok tilt oluyor.
Gemiler
Bu atladı ben.
Adam oturarak atladı oğlum. <laughs> Atladı bu da.
Hani nerede bizim kayık?
Kayık mı?
Kayıkların oraya geldik.
Yok oğlum, geçen de bununla mı çekildik biz?
Abi.
Evet.
Allah Allah.
Evet buraydı.
Öbürü değil miydi?
Buraydı buraydı. Tam burada videomuz, fotoğrafımız var.
Oğlum bak ileride bizi sikmesinler çalışma yaparlarsa.
Kanka ben öbürü.
Burada tam şu kısımlarda şey vardı.
Bakayım bu kimin gemisi?
Kanka ben öbürü diye hatırlıyorum ama.
Bu muydu? Yok ya, yok bu değil, bu değil ya.
Evet ben öbürü diye hatırlıyorum.
Ha Şahin Ağa olabilir mavisi.
Alsana şunu ya. <laughs> Dön bize çek.
Oğlum biraz da büyük gemi.
Biz yıllar önce, kaç sene oldu?
2 sene olmuş, 3 sene.
Polat'ın bir ara profil fotoğrafıydı.
Burada bir tane vardı. Buradakine biniyorduk.
Evet, benim profil fotoğrafım.
Üstüne çıkıyorduk. Gel gel gel.
Masa vardı hatta burada. Aha koltuk burada.
Masayı al. Yavaş. Bak tam burada şöyle bir şey vardı.
Sağlam da.
Şurada masa vardı.
Masada fotoğrafım da vardı.
Şu masada fotoğraflarımız vardı. Biz şey yapıyorduk burada.
Oğlum sağlam daha bak.
Sağlam sağlam. Sağlam sağlam.
İnandırıcı gelmedi ama.
Ha ben geziyorum ya üstünde.
Senin kilonla benim kilom bir mi?
Enes sen en son gel.
Abi. Adam. <laughs> Şu an ben girebilirim, sıkıntı yok. Şu manzaranın tadını bir çıkartın ya. Abi. Şu an var ya. Çok iyi ya. Lan kameraman ne yapıyorsun?
Güzelmiş ha bura.
<laughs> Güzel yer. <laughs> Arkadaşlar inşallah video hoşunuza gitmiştir.
Evet.
Elimizden geldiği kadar gezerek, makara, kaka, kikiri falan yaparaktan videomuzu bitirmeye geldik yani.
Evet.
Kaçta başladık? Saat şu an 3.30. Abi saat 3.30. Yani benim diyeceğim kelime açık ve benim diyeceğim belli.
Sabah 10'da başladıydık.
Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Sözü diğer iki ekip arkadaşıma bırakıyorum.
Böyle bir güzellik, böyle bir manzara da benim köyümde var.
Aha. Evet, diyecek
Köyüne meydan
O da sözü bitti.
bir şey yok. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim çanlarını açın.
Aynen öyle. Abone olmaya
Başka da bir şey yok.
O zaman <laughs> dur oğlum.
basmazsanız şimdi çocuğu yaparım size ha.
O zaman BKBH
He.
diye bağırıyoruz. <laughs>
Bitti.
Kapatabiliriz. <laughs>